Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Neden video atmıyor diye sorarsanız arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü babaannem hastaydı arkadaşlar. Babaannem çok kötü hastaydı. Hastaneye kaldırdılar filan. Ondan sonra kaldırdık işte. Kötüydü arkadaşlar, onun için video atamadım. Hep yanına durduk arkadaşlar. Özür dilerim diyeceğim. Moralim de bozuk bu yüzden arkadaşlar. Onun için atamadım video. Arkadaşlar girelim. Kendimin yaptığı bir eve girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben kendim yaptım. Kreatifde oynayacağım, size göstereceğim bu evi. Arkadaşlar hiçbir şey o ev kutu gibi. Ev kutu gibi abi. Arkadaşlar şöyle gidelim. Size evin içini tanıtacağım. İlk önce size böyle bir yer şey görüyor. Şurası neden beyaz orada anlatacağım arkadaşlar. Birazdan mutfağa gidersek. Çünkü buranın şeyimiz, hmm, salonumuz. Arkadaşlar şurada düğmesine basıyorsunuz. Televizyon geliyor. O ben şuraya televizyon şeyi geliyor. Öyle yaptım ben arkadaşlar. Televizyon izliyorsunuz oradan. Burası yine klasik bir oda. Nasıl yaptım? Klasik bir oda. Arkadaşlar burası da mutfak. İşte niye burayı beyaz yaptım? Arkadaşlar şu çeşmeler buralara koyulmuyor. Buralara koyulmuyor arkadaşlar. Hemen şuradan bulalım. Şu çeşme bakın arkadaşlar, size de göstereyim. Ya da desem göstereyim size arkadaşlar. Şu bu buraya koyulmuyor. Onun için ben de onu kırdım, beyaz yaptım böyle. Güzel olmuş ben. Bence güzel arkadaşlar, ben beğendim. Buralar düğmeler gibi yaptım. Arkadaşlar ne sesi geliyor böyle oha oha diye.
Kapıyı açık mı bıraktım ki? Açık bıraksam da giremezler ki. Arkadaşlar ev böyle. Arkadaşlar bir de ben size bir şey göstereceğim. Bunu yaparsınız siz de. Ha buraya bir tane şey koyayım bari. Blok koyayım. Ben bunun içine de blok koymuşum. Arkadaşlar pasparlak bir evimiz var. Gel lan zombi. Zombi buraya gel. Size göstereyim evin manzarasını. Tepesine çıkalım. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum o yapacağım şeyi. Nerede o? Arkadaşlar o. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Üstüne bir tane bundan ondan koyun. Neden ondan? Arkadaşlar böyle oluyordu ama bu hı, yanlış bloğu almışız ya. Aynen bu. Üstüne bunu koyuyor. Arkadaşlar bakın bu oluşuyor. Nasıl? Bir de bunun küçüğünü yapalım. Olmuyor muydu? Bir tane daha yapalım. Evi korusun bunlar. Çatısını korusunlar bunlar benim. Beni koruyorlar arkadaşlar. Şuraya bir zombi bırakayım isterseniz. Göstereyim bir zombi. Zombi bırakalım şuraya. Nerede lan? Zombi. Creeper'a bakın arkadaşlar ne yaptılar. Arkadaşlar bakın koruyorlar.
Patladı arkadaşlar böyle. Arkadaşlar böyle patladı işte. Küçük Creeper. Allah, odam patladı. Allah bela. Küçük Creeper patladı. Çık çık. Allah belanı. Elimde şey var. Odam gitti ya. Çekil lan. Allah belanı versin. Yürü. Yürü. Yürü, seni öldüreceğim. Hoştu. Arkadaşlar odam patladı ya. Yürü lan. Yürü lan. Yürü yürü. Gerizekalı. Sen yürü öl lan öl. Girmeyin lan. Kim giriyorsun? Öldür. Kardan adam öldür şunları. Üf, öl, odam patladı ya. Sinirlendim ya. Ne, neye kafasındasın domuz sen? Arkadaşlar karları da götürelim. Öbür oda da patladı arkadaşlar. O değil. Arkadaşlar yukarıda öldürüyorlar bakın. Odaların kapılarını kapatalım. Size bir tane daha büyük bir şey göstereceğim. Onlar da bizi koruyor arkadaşlar. Arkadaşlar göstereyim. Şey blok olacak. Nerede o ya? Bu muydu? Aynen bu. İnşallah benim dediğim gibi olacak ama.
Arkadaşlar böyle miydi? Yok. O kardan şeyi yapabiliyorum da. Bu niye olmadı? Arkadaşlar bunu da bulurum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldürüyorlar bakın. Ama öbürleri nerede? Ben onları istiyorum. Arkadaşlar ordu yapacağım bunu. Arkadaşlar bakın arkadaşlar şuraya. Biraz daha yapacağım. Kardan adamların güneşle erimesi gerekmiyor muydu? Ben öyle biliyorum ama. Allah! Patladı ya. Arkadaşlar bir tane atınca ne yaptılar görün. Arkadaşlar evin içine, yani içine yaptılar. Arkadaşlar bunları öldürünce de içinden kar topu çıkıyor. Öyle bir şey var. Arkadaşlar gitti emeklerim ya. Parti yapıyorlar evde şimdi. Benden izinsiz. Parti yapıyorlar ha. Arkadaşlar bu bölümde böyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha yeni video atacağım. İyi günler, iyi oyunlar.